Korktuğumuz şeyden neye, neyle sığınıyorduk Allahu Teala'ya?
Duayla.
Hangi dualar?
Hangi dualar yazın arkadaşlar?
Yazsınlar.
Felak Nas. Ayetel Kürsi.
Şimdi felak, aferin bak. E, Felak ve Nas sureleri okuyacağız arkadaşlar. Neden?
Evet.
Felak ve Nas sureleri en hızlı Allahu Teala'ya istiaze, yani sığınma şeyleridir, ayetleridir.
Nas suresi.
Ayrıca yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar. Ayetel Kürsü her korkan kimsenin güvencesidir. Bunları okuyabiliriz. Ee, aynı şekilde Yasin suresinde de e, sığınabilirsiniz. Celcelutiye'nin şu beytiyle diyorlar. Kendinizi yine korumaya alabilirsiniz.
Heh. Nedir hocam?
Bir samsamin, tamtamin veya hayra bazihin, bir mihraşin, mihraşin, bihinnaru uhmidet. Bu beyti diyorlar yirmi yedi kere okusunlar diyorlar.
Evet.
Bir,
Hocam bunu yazarsam ben başa o şey yapayım.
e, nazardan korunmak için de okuyabilirler diyorlar. İki, zehirli hayvanlara korunmak için de okuyabilir diyorlar.
Hı.
Bakın zehirli hayvanların ölümcüldür. Ve normalde hani bazen koruma nuskaları yazılır değil mi? Koruma duaları taşınır çocuklarda falan üzerinde nazar değmesini veya cin şerrinden korumak için gibi.
Doğru.
Normalde ehli kitabın yazdığı e, şeyler taşınmaz. Yani başka dinden, din mensuplarının yazdığı şeyleri taşıyamıyoruz.
Hı hı.
Ancak ulema demiş ki zehirli hayvan sokmalarına karşı ehli kitabın yazdığı nuskalar taşınabilir. Ehli kitabın yazdığı nuskalara bile itibar edilirmiş bu konuda.
Hı.
Ama sadece zehirli hayvan sokmasına karşı.